Ne Nihal'le ne Özden'le asla görüşmek, asla konuşmak istemiyorum.
Küçük basit oyunlarına gelmeyeceğim.
Emel'cim bu aralar çok tekrara düştün.
Hmm. Tamam, sponsorundan alıyorsun ama yani bir şey katmıyorsun üstüne.
Seninle konuşuyorum, tartışıyorum ya da birbirimize giriyoruz. Seni ilgilendiren ufacık bir şey yok. Konuşmayacaksın. Hani, Seninle alakalı bir konu değil.
e, Susar mısın ya?
Ay, Melisa'yı da delirtti.
Cümlemi bitiremiyorum burada. Allah Allah.
Bunlar beni de delirtecek ama ben bilmiyorum.
Hayır, bana gelip burada...
yani. Herkesin zaaflarını nokta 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 öğrenmişsiniz. Nihal'i de yetiştiriyorsunuz yanınızda.
Geldiğimde sen yaptın.
Peki, tamam.
Ben sana Bambaşka bir örnek verdim. Sen onu kendine çevirmişsin, anladın mı?
Peki tamam ama insanlar senin emir erin değiller.
Sizi beğenmemeye başlıyorum artık.
Ben sizin programa girmeden önce çığlıklarınızı duydum. Ödüm koptu.
Siz burada olman hakkınız yok artık. Çünkü çok kötü davranıyorsunuz birbirinize.
Yani kötü değilsin ama bayılmadım.
Yani kusurun göbeğinin açık olması ve takı eksiği.
Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana.
on dört on iki mi? Yükselmiş mi?
Biraz yükseldi.
Aa, Bir dakika.
Benim hayatımda ilk defa yükselir.
Ama benim de öyle oldu bak.
Kopyacı Nihal.
Kimden kopya çekmişim?
Geçen sezondan.
Farkında mısın? Sürekli birilerine aslında bir laf atma çabasındasın ama... Yok, ben sadece gitmek istiyorum, o yüzden artık dayanamıyorum burada da.
Aa.
Dün de bir şey söyledim, hemen bağırmaya başladın.
Tamam, Güler.
Ben bir yorum yaptığım zaman seninle ilgili hemen çıldırıyorsun.
Ben bu kadar kaprisi çekemiyorum. Oraya gidip ağlamakla sitem ettin bize.
Günün ilk misafirini ağırlıyoruz. Sibel Yıldırım podyumda.
Hadi bakalım Sibel. Önce bir yürü.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben çok iyiyim, her zaman iyiyim. Uğurlu odamda mutluyum. Sevgili seyircilerimizle mutluyum. Ve sizlerle de mutluyum. Kendini anlat bakalım sevgili seyircilerimiz için Sibel.
Adım Sibel Yıldırım. Ee, Almanya'dan katılıyorum. otuz beş yaşındayım. Satış danışmanlığı yapıyorum. Ee, en büyük hobim de fotoğraf çekmek. Çok seviyorum.
Hangi şehri Almanya'dasın?
Almanya, Stuttgart.
Stuttgart. Uğurlu Oda'dan sevgiler gitsin. Egemen Filiz. Sizlere de sevgiler gelsin. Onlar da Stuttgart'ta. Tabii tüm Almanya'ya, Almanya'da çok var seyredenler. Seyredenlere de Uğurlu Oda'dan sevgiler gitsin diyoruz. Şimdi hep beraber izliyoruz. Sibel, stil sahibi mi değil miymiş? E hadi öğrenelim mi efendim? Hadi gidiyoruz bakalım. Böyle mi, böyle mi?
Sibel'cim şöyle alayım seni. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok heyecanlısın. <laughs> Nasıldı podyumda yürümek?
Çok güzel bir
Daha önce yürümüş müydün bir yerde?
Hayır, hiç yürümedim.
Yok.
İlk defa.
İlk kez.
İlk kez.
Sevdin mi?
Çok sevdim. <laughs> İnşallah.
İnşallah devam gelir. Seni tanıyabilir miyiz biraz?
Ee, Sibel Yıldırım.
Hı hı.
Almanya'dan, Stuttgart'tan katılıyorum.
Hı hı. Orada yaşıyorsun.
Orada yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, yarışma için buraya geldim. Ee, otuz beş yaşındayım.
Hı hı.
Satış danışmanlığı yapıyorum.
Hı hı.
Ve e, en büyük hobim de fotoğraf çekmek.
Fotoğraf çekmek.
Evet.
Peki modayla alakan, tarzının, stilinin iyi olduğunu söyleyen, teşvik eden arkadaşlarım mı var?
Ee, şimdi
Yoksa kendi kendine mi karar verdin?
e,
Bir gün uyandım ve ben bu yarışmada yarışmacı olmak istiyorum mu dedin?
gerçekten öyle oldu Öykü Hanım.
Öyle mi?
İnanmayacaksınız ama dedim ki bu yarışmaya girmem lazım dedim. Ee, tabii arkadaş çevrem de çok söyledi girmem için.
Hı hı.
Ee, çünkü benim satış danışmanlığı yaptığım yer zaten modayla ilgili.
Hmm, anladım.
Daha çok böyle nostalji seviyorum ama birazcık da böyle trendle biraz birleştirmeyi seviyorum.
Peki, nereye gidiyorsun bu kıyafetinle?
Ee, ben şimdi iş çıkışı arkadaşlarla bir şeyler içmeye gidiyorum.
Peki, geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. İzliyorsun bizi her gün herhalde.
Evet.
Favori var mı?
Aslında benim favorim elendi, <laughs> Derya Yarar. O zaten benim yakın akrabam.
Kim?
<laughs> Derya.
Derya mı? A, Derya mı? Ha.
Bizim yani Derya Yarar. Ama burada bence hepsi birbirinden zaten kendine öz tarz yani.
Ha. Renk uyumu çok beğendim, güzel. Ama sen basenin biraz geniş olduğu için, basenin geniş olduğu için bir kadınsın.
Teşekkür ederim. Evet. <laughs>
Ee, açık renk ve bu tarz etekler kullanmamalısın. Oldukça kadar daha basen şey geniş gösteriyor. Hem de boyu yani yanlış, hem de rengin de yanlış. Keşke e, içindeki moru ya da daha koyu renge eteğine seçseydin daha iyi olurdu seçim olarak. Evet, stiletto, çanta, klasik bir durum. Ee, bilemiyorum yani senin ilgili çok şeyde hanım hanım gibi <laughs> duruyorsun. Bu senin tarzın mı yoksa yani bizim özel bugün böyle bir şey sergileme istedin?
Tarzım biraz tabii her zaman böyle olmuyor ama şey istedim, birazcık böyle nostalji havası olsun istedim. O yüzden yani birazcık
Hmm.
Ay duramıyor kız ayakta ayakkabılarla.
bu dizel
Stiletto'da alışık değilsin sen.
ilk defa giyiyorum <laughs> bugün.
Hmm.
Ee, bir soru işareti oluştu kafamda. Derya akraban olduğu için mi favorindi, beğendiğin için mi favorindi?
Beğendiğim için.
Beğendiğin için. Teşekkür ederim.
<laughs>
Yorumun bitti mi?
Bitti.
Evet.
Ben anlayacağımı anladım çünkü.
Ha, ben konuşmadım.
Pardon.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, vücudunuzu tanımıyorsunuz hiç. Böyle gelmemeliydiniz. Ee, yanlış renkler. Ivana söyledi zaten hepsini. Ee, çok hoş, güzel bir yüzünüz var. Ama olmadı.
Peki.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Peki.
<clears throat> Peki kararları alabilir miyim Sibel için? Tarz değil.
Bizi izlemeye devam. Tarzi.
Tarz yıldız yok. Kemal?
Zaten kurtarmıyor artık.
Peki, teşekkürler.
Kel alaka olmuş. Orada bir asilik yapabilirdin sivitinde.
Hayallerimi öldürüyorsun. Umutlarımı kırıyorsun.
Stylinginde neşe yok.
İnanamıyorum.
Nur Hanım size niye yalan söyleyeyim?
Ba-
Ben sizi çok seviyorum. Size niye yalan söyleyeyim? Kameralarda çekmiştir zaten. İlbige'ye gülümsedim. Ki benim yorumumdan da belli. Gülay'a karşı bir komplo falan kurduğum yok.
Konuşma. Rica ediyorum.
Ne lafı attım Gülay, siz neyin kafasındasınız ya?
Gerçekten yoruldum çünkü. E, dün yine bir şeyler söyledi.
Abi yeter artık, herkes benim üstüme oynuyor.
Ben oralı olmadım. Tamam, susuyorum.
Yeter
Ben
Tamam tamam tamam.
ya.
Hakikaten biraz ses kes.
Sana göre star nerede?
Benim star.
Çiğdem.
Bak çok seviyorum kendimi.
Ne selam veriyorsun, ne gülümsüyorsun. Hani beni görünce hemen bir arkanı dönüyorsun.
Sen çünkü alttan alta, arkadan arkadan vuruyorsun.
Misal, hiç de öyle.
Sen çok iyi biliyorsun. Gülay, senin oynadığını ben biliyor muyum?
Ne?
Biliyorum kardeşim. Bana yeter.
Duysanız böyle aklınız almaz yani.
Aa.
Yani şaşırır kalırsınız.
Gel kulağıma söyle.
Önemli bir şey miymiş?
Ne saçmalıyorsun ya?
Pes diyorum yani duyduklarıma.
Ayakkabı aldın ve bu aldın bana yani. Böyle bir ayakkabı bana alıyor ve zannediyor ben bunu giyerim. Dolapta kalacak, kimse giymeyecek.
Aa, pis nankör.
En azından sen de giy.
Nankör kedi. Sen aşure yap, ben şurada göbek atacağım.
Söz mü?
Söz. <laughs> Zennube.
Nurella.
Senin kalbini seviyorum. Seviyorum bir şekilde.
Ve şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız İlbige Uzun.